Bir akşamüstüydü. Güneş dağların ardında kaybolurken, köy yolunda ağır ağır ilerleyen minibüs tozlu yola karışıyordu. Ahmet, gözlerini yoldan ayırmadan direksiyona sıkı sıkıya sarılmıştı. Uzun zamandır bu yolu kullanmıyordu. Fakat mecburen geri dönmesi gereken bir durum vardı. Yıllar önce terk ettiği köyüne geri dönüyordu. Babasının vefatı üzerine köyün miras işleri için bir süre burada kalması gerekiyordu. Burası Akhisar köyüydü. Ahmet'in çocukluğu burada geçmişti. Fakat yirmi yıl önce köyü terk edip büyük şehre göç ettiğinden beri geri dönmemişti. Köydeki herkesin anlattığı o korkunç olaylardan sonra bu yerle bağını tamamen koparmıştı. Yıllar önce köyde birçok insan esrarengiz şekilde ortadan kaybolmuştu. Halk arasında bu olayların karadedeler denen esrarengiz varlıklarla ilgili olduğuna dair korkutucu hikayeler dolaşırdı. Minibüs köy meydanına yaklaştığında Ahmet bir süre duraksadı. Köy eskisi kadar kalabalık değildi. Terk edilmiş, sessiz ve biraz ürkütücüydü. Eski taş evler, harabe olmuş sokaklar ve her adımda rüzgarın savurduğu toz dumanı vardı. Sanki köy, yılların yükünü taşımaktan yorulmuştu. Çocukluğunun neşeli anıları yerini kasvetli bir atmosfere bırakmıştı. Ahmet, minibüsü köy meydanındaki küçük caminin önüne park etti ve içini çekerek indi. Birkaç kişi caminin bahçesinde toplanmıştı. Çoğu yaşlıydı. Gözleri tanıdık yüzler aradı ama kimseyle tanışmadı. Köyde eskiden kalma birkaç kişiden başka neredeyse kimse kalmamış gibiydi. Evinin kapısına ulaştığında ağır ahşap kapıyı zorla açtı. İçerisi toz içinde kalmış. Her köşesi yılların izini taşıyordu. Ahmet, bir sandalye çekip oturdu. Sessizlik içinde eski evin havasını içine çekti. Fakat bu sessizlik, bir huzur değil, aksine onu tedirgin ediyordu. Sanki evin duvarları fısıldaşıyordu. Rüzgarın bile kendine has bir tınısı vardı. Ahmet, miras işlerini halletmek için köyde sadece birkaç gün kalmayı planlıyordu. Ancak köyde kaldığı her gece daha garip olaylar yaşamaya başladı. İlk gece, yatarken tavandan gelen ince bir tıkırtı sesi duydu. Başta, eski evlerin çıkardığı sıradan seslerdendi diye düşündü. Ama saatler geçtikçe ses daha net, daha rahatsız edici hale geldi. Sanki birisi tavanın içinde gezinip duruyordu. İkinci gece, sesler sadece tavanla sınırlı kalmadı. Evin pencerelerine hafifçe vuruluyordu. Ama dışarı baktığında kimseyi göremiyordu. Gözlerini kapatmaya çalıştığında ise, kulağının dibinde fısıldayan bir ses hissetti. İnce, soğuk bir fısıltı. Anlamadığı bir dilde bir şeyler mırıldanıyordu. Ahmet, üçüncü gece sabaha kadar gözünü kırpmadan bekledi. Karanlık çöktüğünde evin içinde tuhaf bir enerji vardı. Bu kez sesler sadece fısıltılarla sınırlı değildi. Evin içinde gölgeler hareket ediyor.
Adeta kendi başlarına birer varlık gibi dolaşıyorlardı. Ahmet her baktığında bir anlığına bir şeyler gördüğünü düşündü. Ama her seferinde gözden kayboluyorlardı. Kalbi hızla atıyor, nefesi düzensizleşiyordu. Sabah olduğunda köyün yaşlılarından olan Ali dayıyı ziyaret etmeye karar verdi. Ali dayı, köyün en bilge insanıydı ve bu tür olaylarla ilgili hep bir şeyler bilirdi. Kapıyı çaldığında Ali dayı kapıyı yavaşça açtı ve Ahmet'in yüzüne uzun uzun baktı. "Demek geldin," dedi Ali dayı, derin bir nefes alarak. "Babandan sonra seni burada görmek istemezdim, Ahmet." Ahmet şaşkındı. "Ne demek istiyorsun? Babamın ölümüyle benim ne alakam var?" Ali dayı başını eğdi. "Sen bilmezsin ama baban bu köyde bir sır saklıyordu. Karadedeler sadece masal değil. Onlar hala burada, bu köyde dolaşıyorlar. Ve babanın onlarla bir bağı vardı." Ahmet, duydukları karşısında donup kaldı. Karadedeler gerçek miydi? Babası onlarla nasıl bir bağa sahipti? İşler hızla sarpa sarmaya başlamıştı. Bu anlık korku, Ahmet'in zihninde bir fırtına kopmasına neden oldu. Babasının ölümünün arkasında yatan gerçekleri öğrenmek zorundaydı. Ama köyde kalmaya devam ettikçe, başına daha büyük felaketlerin geleceğinden de korkuyordu. Ahmet'in zihni Ali dayının söyledikleriyle karmakarışık olmuştu. Karadedeler gerçek miydi? Eğer öyleyse, babası bu işin neresindeydi? Çocukken duyduğu masallardan farklı olarak, bu hikayelerin altında yatan karanlık bir gerçek vardı. Kafasındaki sorulara cevap bulmak için Ali dayıdan daha fazlasını öğrenmesi gerektiğini fark etti. "Babamın ne yaptığını nasıl öğrenebilirim, Ali dayı?" diye sordu Ahmet. Sesi endişeli ama kararlıydı. Ali dayı, Ahmet'e dikkatlice baktı. Gözleri derin, yaşlı ve yorgundu. "Sana her şeyi anlatamam," dedi yavaşça. "Ama bilmen gereken bir şey var. Babandan kalan birkaç eski defter var. O defterlerde neler yaptığını yazmış olabilir. Ama evde dikkatli olmalısın. Karadedeler o defterleri ele geçirmene izin vermeyecektir." Ahmet, bu sözlerin ağırlığını hissederek geri adım attı. Defterler, köydeki tüm sırları açığa çıkarabilir. Ama aynı zamanda daha büyük bir tehlikeyi de yanında getirebilirdi. Ahmet, babasının gizemli defterlerini bulmaya karar verdi. Defterler evin bir yerinde saklı olmalıydı. O gece evine dönerek her köşeyi araştıracaktı. Ahmet, gece çöktüğünde evine geri döndü. Evin içindeki soğuk hava, sanki dışarıdan çok daha yoğun bir şekilde içeriye sızıyordu. Adımlarını dikkatlice atıyor, her sesi dinliyordu. Evin içi karanlık ve ürkütücüydü. Eski bir dolabın önünde durdu. Bu dolap, babasının en sevdiği eşyalarından biriydi ve içinde yıllarca sakladığı eşyalar vardı. Dolabın kapaklarını açarken, içeri dolan toz bulutu Ahmet'in nefesini tıkadı. İçerideki eski kitaplar, birkaç giysi ve en altta duran bir kutu dikkatini çekti. Kutuyu çıkartıp açtığında, içinde birkaç eski defter buldu. Defterler, zamanla sararmış sayfaları ve el yazısıyla yazılmış notlarıyla oldukça eskiydi.
Babasına ait oldukları her halinden belliydi. Ahmet, titreyen ellerle defterlerden birini açtı. Sayfalar boyunca babasının köyde yaşanan tuhaf olayları not ettiği, eski bir dille yazılmış dualar ve ritüeller buldu. Anlaşılan babası, karadedelerle doğrudan bir bağ kurmuştu. Her sayfada farklı bir dua, farklı bir ritüel ve karadedeler hakkında açıklamalar vardı. Ancak bir sayfada, Ahmet'in gözlerine kara bir işaret çarptı. Sayfanın ortasında, tam da defterin en karanlık kısmında bir mühür çizimi vardı. Mühür, karadedelerin çağrılma sembolüydü. Tam o sırada, evin içindeki hava daha da ağırlaştı. Ahmet, bir anlığına nefes alamadığını hissetti. Evin köşelerinden gelen uğursuz fısıltılar artmıştı. Duvarlar adeta üzerine geliyordu. Evin her yerinde gölgeler hareket etmeye başlamıştı. Gözlerini hızlıca etrafa gezdirdiğinde, duvarda büyük bir gölge fark etti. Gölge, Ahmet'in gövdesinden çok daha büyüktü ve devasa bir yaratık gibi görünüyordu. Ahmet geri adım attı. Gözlerini kırpıştırarak gölgeden uzaklaşmaya çalıştı. Ancak gölge, adeta ona doğru yaklaşıyor gibiydi. Birkaç adım geri çekilirken yere takılıp düştü ve defteri elinden bıraktı. Gölge yavaş yavaş üzerini kaplarken, içinden bir ses duydu. Bu ses, daha önce evde duyduğu ince fısıltılara benziyordu. Ama bu kez çok daha güçlüydü. Sanki birileri Ahmet'in zihninin içine doğru konuşuyordu. "Gitme," dedi ses. "Buradan ayrılamazsın. Baban gibi olacaksın." Ahmet panik içinde ayağa kalktı. Fakat bu sesler onu esir almış gibiydi. Zihninde yankılanan bu fısıltılar onu karanlık bir uçuruma çekmeye çalışıyordu. Bir adım daha geri çekildi ve defterin kapandığı yere baktı. Mühür hala zihninde canlanıyordu. Babasının bu defterlerde ne sakladığını çözmesi gerektiğini biliyordu. Ama evdeki karanlık varlıklar ona izin vermeyecekti. O anda kapı birdenbire sertçe çaldı. Ahmet yerinden sıçradı. Karanlık gölgeler bir anlığına durdu ve kapının arkasından gelen sesi dinledi. Kapıyı açmaya cesaret edemedi. Ama dışarıdan birinin olduğunu biliyordu. Kapı tekrar çaldığında Ahmet, titreyen elleriyle kapıya doğru yöneldi ve hafifçe araladı. Kapının ardında Ali dayı duruyordu. Yüzü daha önce hiç görmediği kadar sert ve kararlıydı. "Vakit geldi, Ahmet," dedi. "Artık onların ne istediğini anlamış olmalısın." Ahmet'in kafası karışıktı. Ama Ali dayının gözlerindeki kararlılık ona bir şeylerin çok daha büyük ve karanlık olduğunu hissettirdi. Ali dayı, Ahmet'in elinden defteri aldı ve sayfaları hızla çevirdi. "Bu mühür," dedi Ali dayı. "Karadedelerin seni ele geçirmesinin anahtarı. Ama bu defterde, aynı zamanda onları durdurmanın da bir yolu var. Babana bunu yapmaları, senin de kaderin olacağı anlamına gelmez."
Ahmet, bir kez daha deftere baktı. Fakat içinde garip bir his vardı. Köyün üstüne çöken bu karanlık, ondan bir şekilde kaçamayacağını fısıldıyordu. "Ne yapmam gerekiyor?" diye sordu Ahmet, çaresizce. Ali dayı, derin bir nefes aldı. "Babandan kalan miras, sadece bu ev değil. Karadedelerin sırrı, köydeki eski bir tapınakta saklı. O tapınağa gidip, babanın başlattığını bitirmen gerekiyor. Eğer o mühür aktifleşirse, sadece sen değil, tüm köy mahvolacak." Ahmet ve Ali dayı, karanlık gecenin içine doğru yavaşça ilerlemeye başladılar. Yolculukları köyün derinliklerinde bulunan eski bir tapınağa doğruydu. Bu tapınak, köylüler arasında lanetli olarak biliniyordu. Yıllar önce terk edilmiş, kimsenin gitmeye cesaret edemediği bir yer haline gelmişti. Etrafta sadece rüzgarın uğultusu ve uzaklardan gelen kurt ulumaları duyuluyordu. "Tapınak tam olarak nerede?" diye sordu Ahmet, karanlıkta dikkatle yürüyerek. Ali dayı gözlerini hiç kırpmadan öne bakarak, "Köyün en eski yerleşim yerinin arkasındaki ormanın içinde" dedi. "Oraya ulaşmamız saatler sürebilir. Ama ne olursa olsun duramayız. Bu gece mühür tamamlanacak ya da biz yok olacağız." Ahmet'in kalbi hızla çarpıyordu. Babasının geçmişiyle yüzleşmek zorunda olduğunu biliyordu. Ama bu işin böylesine ölümcül bir boyutta olduğunu tahmin etmemişti. Ali dayı ise sanki her şeyi biliyormuş gibi sakin adımlarla ilerliyordu. Ahmet'in aklında binlerce soru vardı. Ama o anın gerginliğini, sorularını sormasını engelliyordu. Yarım saatlik sessiz bir yürüyüşten sonra, ormanın karanlık kalbine yaklaştılar. Ahmet, çevredeki ağaçların üzerlerinde karanlık gölgeler oluşturduğunu fark etti. Ağaç dalları, sanki birer tuzakmış gibi üzerlerine eğilmişti. Hava iyice soğumuş, her nefes almak giderek zorlaşmıştı. "Neden babam bunu yaptı? Karadedelerle neden bir bağ kurdu?" diye sordu Ahmet. Sessizliği bozan ilk kişi oldu. Ali dayı, durup Ahmet'e döndü. Gözlerinde derin bir acı vardı. "Baban, aslında iyi bir adamdı" dedi. "Köyü korumak için karadedelerle bir anlaşma yaptı. Onları kontrol etmek için bir ritüel gerçekleştirdi. Ama o ritüel tamamlanmadan köyde birileri müdahale etti. Bu müdahale, mühürlerin bozulmasına neden oldu ve karadedeler serbest kaldı." Ahmet, babasının köyü korumak için hayatını riske attığını duyunca şaşkına dönmüştü. "Babam bu yüzden mi öldü?" Ali dayı başını yavaşça salladı. "Evet, karadedeler, babanın başlattığını bitirmesine izin vermedi. Şimdi sıra sende. O yarım kalan mühürü tamamlayacak olan kişi sensin." Bir saatlik zorlayıcı yürüyüşün ardından Ahmet ve Ali dayı, sonunda eski tapınağın önüne geldiler. Tapınak, uzun yıllar boyunca terk edilmiş olmasına rağmen, hala dimdik ayakta duruyordu. Ahmet'in gözünde tapınak, sadece bir yapı değil, sanki canlı bir varlık gibi görünüyordu.
Duvarlarına oyulmuş eski semboller, kara dedelerin varlığını açıkça hissettiriyordu. Ali dayı, Ahmet'e dönerek, "İçeri girmeliyiz. Mühür burada, en alt katmanda saklı," dedi. Ahmet derin bir nefes alarak başını salladı. Tapınağın kapısını araladıklarında, içeri dolan soğuk hava Ahmet'in tenine adeta bıçak gibi saplandı. Karanlık koridorlar boyunca ilerlerken, etraflarında yankılanan sessizlik adeta kulaklarını sağır ediyordu. Her adımda, tapınağın içinde onları bekleyen karanlık güçlerin farkına daha çok varıyorlardı. Tapınağın en alt katına indiklerinde, Ali dayı durup Ahmet'e baktı. "Burası," dedi. "Mühür burada. Şimdi dikkatli olmalısın. Mühürleme ritüelini doğru bir şekilde yapmazsan, karadedeler tüm köye yayılacak." Ahmet başını sallayarak cebinden babasının defterini çıkardı. Ritüelin nasıl yapılacağı detaylıca anlatılmıştı. Ama kelimeler ona garip ve korkutucu geliyordu. Ali dayı, tapınağın ortasında duran büyük taş platforma doğru ilerledi. Platformun üzerinde eski dillerle yazılmış semboller parlıyordu. Ahmet, defterdeki talimatları okumaya başladı. Her kelimeyi dikkatlice telaffuz etmeye çalışıyordu. Ancak ritüel ilerledikçe, tapınağın içinde bir hareketlenme başladı. Duvarlarda beliren gölgeler hızla etraflarında dönüyor. Karanlık varlıklar Ahmet'in zihninde yankılanan sesler çıkarıyordu. Fısıltılar tekrar başlamıştı. Ama bu sefer çok daha yoğundu. "Çabuk ol!" diye bağırdı Ali dayı. Kara dedeler harekete geçti. Ahmet, kelimeleri daha hızlı ve daha dikkatli okumaya başladı. Tam o sırada, tapınağın duvarları sarsılmaya başladı. Ahmet bir an duraksadı. Ama Ali dayının yüzündeki korkuyu görünce devam etmek zorunda kaldı. Son kelimeleri telaffuz ettiğinde, tapınağın merkezinde duran taş platform aniden parlamaya başladı. Platformun üzerinde bir ışık yükselerek gökyüzüne doğru uzandı. Ahmet bir adım geri çekildi ve gözlerini kapattı. Işık, etrafındaki her şeyi aydınlatıyordu. Ama aynı zamanda bir şeyler yanlış gidiyor gibiydi. Ahmet'in içindeki karanlık bir güç, onu durdurmaya çalışıyordu. "Bu doğru değil," diye bağırdı Ahmet. "Bir şey eksik." Ali dayı, gözleriyle platformu incelerken, "Babanın defterinde eksik bir bölüm olmalı," dedi panikle. Ahmet, defterin sayfalarını hızla çevirdi. Ama eksik bir şey bulamadı. Tam o sırada, tapınağın en karanlık köşesinden bir figür belirdi. Figür, Ahmet'e doğru yaklaştı ve onunla yüz yüze geldi. Gözleri boş, ifadesi karanlık ve uğursuzdu. "Babana ne olduğunu merak ediyordun, değil mi?" diye fısıldadı figür. O mühürü tamamlayamadı. Çünkü kendini feda etmesi gerekiyordu. Ahmet'in kanı donmuştu. Babası, kara dedeleri durdurmak için kendi canını feda etmişti. Şimdi sıra Ahmet'teydi. Ritüelin son adımı, kendini kurban etmeyi gerektiriyordu. "Hayır," dedi Ahmet, geri çekilerek. "Bu doğru olamaz."
Ali dayı, Ahmet'in omzuna dokundu. "Bu, köyü kurtarmanın tek yolu," dedi ağır bir sesle. "Ya sen ya da köydeki herkes." Ahmet, zihnindeki kaosla boğuşuyordu. Babası bu kararı vermişti. Ama o ne yapacaktı? İçindeki korkuya rağmen derin bir nefes aldı. "Köyü kurtaracağım," dedi kararlı bir sesle. Platformun üzerine çıktı ve son kelimeleri tekrarladı. Işık onu sararken etrafındaki gölgeler geri çekildi. Karadedelerin uğursuz varlıkları birer birer yok oldu. Ahmet, gözlerini kapatarak kendini ışığa bıraktı. Ahmet, gözlerini açtığında tapınakta yalnızdı. Ali dayı kaybolmuştu. Ritüel bitmişti. Ama kendisi hayattaydı. Ahmet, tapınağın dışına çıktığında köyün üzerinde doğan güneşin ışıklarını gördü. Görevini tamamlamıştı. Ama babasının fedakarlığı her zaman zihninde bir gölge olarak kalacaktı.